Gaziantep'in İslahiye ilçesinde beton mikseriyle minibüsün çarpıştığı kazada 8 kişinin yaşamını yitirdi, 11 kişinin de yaralandığı bildirildi. Kaza öğle saatlerinde İslahiye Hatay yolu Hatay istikametinde meydana geldi. Hatay yönüne seyir halinde olan minibüsle beton mikseri çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hurdaya dönen minibüs şarampole devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İlk belirlemelere göre kazada minibüsteki 8 kişi hayatını kaybetti, 11 kişi de yaralandı. Ekiplerin olay yerindeki incelemeleri devam ediyor. Gaziantep Valisi Kemal Çeber olay yerine seyir halinde olduklarını belirterek şu an için elimize ulaşan bilgiye göre kazada 8 vatandaşımız hayatını kaybetti, 11 yaralımız var diye konuştu.